Herkese merhaba. Bu son dönemlerde özellikle konumuz kültür, şirket kültürü ve bu şirket kültürünün yaygınlaşması, herkese ulaşmasıyla ilgili bu erdemler konsepti çıktığında sormuşlardı ne almak istersin? Aslında erdemden çok biraz da belki de iş hayatında daha böyle ilgimi çeken bu geri besleme. En çok hoşuma giden bir gün şöyle olmuştu, öyle hatırlıyorum. Bu geri bildirim konusunda şirkette bir performans değerlendirmesi sistemimiz var, hepiniz biliyorsunuz. Şunu fark ettim, hep biz tek yönlü geri bildirim veriyormuşuz. Yani şöyle, yönetim kademesinde olan bir yöneticimiz işte alt e, ünvanla çalışan arkadaşlara geri bildirimde bulunuyor. Sonra bu konuyla ilgili birkaç kişiyle konuştuktan sonra şunu anladım. Aslında bunun çift yönlü olmasında büyük yarar var. Yani geri bildirim sadece bir yöneticinin astığıyla yaptığı bir konuşma değil de acaba astının da üstüyle ilgili görüşleriyle ilgili enteresan bir durum e, önüme çıktı. Çünkü bu performans değerlendirmelerinde şunu gördüm. Bir satır vardır biliyorsunuz. Herkes sizi değerlendirir. Bir de siz kendinizi değerlendirirsiniz. Şimdi her zaman nedense bu kendinizi değerlendirdiğiniz skor diğerlerinden her zaman daha yüksek. Şimdi bu ne demek biliyor musunuz? Aslında bu biraz bende belki de bu konuyu ele almam için en önemli konuların, en önemli nedenlerden bir tanesiydi. Ben aynaya baktığımda benim kendimi görmemle başkalarının beni görmesi arasında büyük fark var. En büyük aslında zorluk karşınızdaki insanın sizinle ilgili görüşlerini de alabilme yetkinliği. Ve oradan yola çıkarak şunu dedim. Bu konu gerçekten bir kültürün işlemesi için, biraz da şeffaflık için, biraz da büyük ihtimalle doğruların masaya yatırılması ve hep zannediyordum ki değil de gerçekten bu şekilde düşünülüyor. Neden bu şekilde düşünülüyor aslında düşünmenin zamanı gelmişti. Ve şöyle bir çalışma yapmaya başladım. Dedim ki bu birebir değerlendirmeleri bir kere ofiste yapmayalım. Ofis çok böyle e, kısıtlı, kurumsal yapının içinde. Dışarıda daha rahat bir ortamda bir kahve eşliğinde birebir yapmak çok daha mantıklı geldi bana. Gerçekten de arkadaşlarla biz böyle dışarıda yılda iki kere bir kahve eşliğinde bu birebir karşılıklı geri bildirim felsefesiyle yola çıkınca şunu fark ettim. Birebir de daha iyi birbirimize dokunabildiğimizi de gördüm.
Bu aslında bir şekilde ilişkilerin de sağlamlaşması açısından çok önemliydi ve ben bu konuyu, bu erdemler ve kültürle ilgili konuda seçtim ve bunu yapmaya devam ediyorum. Aslında şunu tavsiye ediyorum. Herkes bir kendi aynasının karşılığındaki skora baksın. Bir de gerçekten beraber çalıştığı, yatay da olabilir, astı da olabilir, çalışma arkadaşlarıyla bu birebir görüşmeleri yapmasında büyük fayda var. Çünkü hep zannediyoruz ama başkalarının ayakkabılarının içine girmediğimizi de fark ettim. Bu biraz da hem insanın gelişimine yardımcı oluyor, biraz da şirketteki o şeffaflık ve açıklığa da müsaade ediyor. O sayede insanlar çok daha rahat olabileceklerini de görüyorlar. Tereddüt ortamları ortadan kalkıyor. Dolayısıyla genel olarak baktığımda bu çok kurumsal bir insan kaynakları metodu ve düşüncesi gibi değil de gerçekten burada departman olsun veya şirket olsun hiç fark etmez. Bunu dışarıda da hayatımızda da yapmamız gerekiyor. İnsanlar başkalarıyla ilgili düşüncelerini arkalarından, sırtlarından anlatmak yerine, yani Türkçesi dedikodu yapmak yerine birebir de bu sohbeti yapmanın çok büyük avantajı olduğunu gördüm. Ve gerçekten de bunun hem bireysel olarak gelişmeye hem de şirket olarak çok daha açık bir topluma kavuşacağımıza gerçekten inanıyorum. Herkese de tavsiye ediyorum. Teşekkür ederim.